Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün de nar vereceğiz kuşlarımıza. Ben bunu paylaşacağım. Kuşlarınıza organik verin. Daha faydasını görürsünüz. Nar verirseniz kışı da rahat geçirirler. Hastalıktan da korur bu. Tekrar e, kuşlarımız yuvalıktan çıktılar. Nar yemeye geldiler. Bunlar da hazırlanmış. Bunlar da gelecek şimdi. Şuradan yavaş gösterelim. Şurada çıkmaya başladılar. Şöyle. Şöyle çıkmaya başladı. Normalde e, kümesin içinde onları göremezsiniz. Hani burada yaklaşık e, bir yüz tane kuşa yakın var. Şöyle çıkmaya başlar. Şimdi yerler. Görürsünüz. Narı çok severler. Elinizden geldiği müddetçe de yani yerli yani şey verin onlara. Bitkisel doğa, doğa ürünlerini verin. Yani her şeyi yerler. Yani yumurta döllenmesi de daha çabuk olur. Eşleşme de daha çabuk olur. Yani dediğim gibi havalar sıcak, biraz dinlendirdik onları. Şöyle, şöyle çıkmaya başladılar.